Arkadaşlar bu saatte bisiklet hayatı nasıl olduğunu sizin hepinize göstereceğim. Evet, bisikletle Mersin yolunu göreceğiz. Böyle böyle ilerleyeceğiz. Uzun sürer. Bu arada fırtınalı bir havadayım. Aa! Evet arkadaşlar, şu an çok fena ağır hasar aldım. Karnıma demir geldi. Hepinize şimdi anlatıyorum olayı. Bisikleti sürüyordum. Şu an motosikleti. Ve önüme araba geçti. Gördüğünüz gibi. Sürüyordum. Şu anda izliyorsunuzdur. Ve o araba eşittir 30 hızlarında gidiyordu ve orada maksimum gitme hızı 130'du. Biz baktım ben yola girerken ve ben öyle öyle eğleniyordum, size dalga geçiyordum. Öyle öyle şöyle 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 konuşuyorduk. Mersin'e gidiyorduk. Şöyle bir şey oldu. Adam 30 hızındaydı. Şöyle gidiyordu bakın. Size tekrar diyeceğim. Burada araba var. Şöyle basıyordu adam. Şöyle gidiyordu çok hızlı. Dümdüz gidiyordu. Çok hızlı. Ondan sonra ben de hızlanayım dedim. 140 üzerine çıktım. Zaten yanında gözüküyordu. Çıktığım gibi adamı baktım durdu. Ondan sonra gördünüz. Arabayı çarptı, şöyle uçtum. Gördüğünüz şekilde ben size bütün gerçekleri anlattım. Karnımdan vuruldum neredeyse. Görüşmek üzere. Bay bay.